Paralar tamamdır.
İmdat. Dışarısı soğuk, kal burada.
Boşuna kal deme Demiroğlu, seni dinlemez.
Gülbeyaz abla doğru diyor.
Neden? Kapalı yerde kalma korkum mu var? Dışarısı buz gibi oğlum.
Kalırım da
E kal uşağım o zaman.
sizi rahatsız etmeyeyim.
Niye rahatsız olalım?
Belki özel bir şeyler konuşabilirsiniz. Ne bileyim.
De. Sen ne diyorsun uşak? Ne konuşacakmışık ki özel?
Onu bilemem artık.
İmdat, boyundan büyük laflar etmeye başladın ama sen.
Tamam, küçüğüz. Anladık ama aptal da değiliz be Kadir abi. Sokaklarda açmış işleriyle alakamız olmadı. Bilmiyoruz.
Evet, saçmaladığını kabul ediyorsun yani.
Ama sizi dans ederken görünce anladım ki...
Sen teknede uyumayıp bizi mi gözetliyorsun o saatte?
Pis rotgenci.
Biz o dansı Vecdi babanın gönlü olsun diye yaptık.
Bir de didişmeye son vermek için arkadaşça yapılmış bir dans o.
Ee, hem hem sen de bakayım, madem anlamıyorsun konuşup durma öyle aşk maşk diye ha.
Hı.
Yürü derim, hadi.
Ha.
Amanın, uy.
Hop hop.
Ah, başım döndü.
Dikkat et kaptan.
Aşktandır.
Hı.
Vecdi baba.
Hı.
Bu sabah güneş doğarken uzaklara yağmur yağdı, seyrediyordum. Birden bir rüzgar esti, belirdi gözlerimin önünde sevgilimin hayali. Dedi ki, o yağmuru görüyor musun? Ne kadar uzakta yağıyor ve başka insanları mutlu ediyor. Ben o yağmurum işte, o kadar uzağındayım. Dedim ki yağmurlar gözyaşlarım. Sen uzakta olsan da ben hep yakınındayım.
<laughs> Bravo. E, şey, bu hangi şairindi?
Nacizane benim. Yaşanmış bir olaydır ha. Yalan yok.
Vay be, sadece keman çalmam diyorsun ha Vecdi Baba.
Boş verin beni, çenem düştü gene. Uzun süredir ilk defa erken kalkıyorum. Soğuk da olsa sabahları boğaz havası gibisi yoktur.
E, tam da yerine geldin o zaman.
Alarm.
Eyvah.
Ee, Vecdi Baba. Gel kaptan köşküne çıkalım. İmdat buraları temizliyor. Orada daha rahat ederiz hadi.
Hay hay. Bu ne acele çocuklar?
Üşüme diye Vecdi Baba. Üşüme diye.
Ne de çok şimdi?
Belki gider hemen.
Bir şey mi oldu? Ne diye dışarı bakıp konuşuyorsunuz?
Yok canım, bakma yokçe.
E şimdi baktınız ya.
Baktık ya aşkım. Vecdi Baba doğru söylüyor.
Baktık mı?
Hmm. Şeye baktık Vecdi Baba. İmdat bu aralar biraz kaytarıyor da ona baktık.
Ha.
Ha, Demiroğlu yani benim bir tanecik sevgilim doğru değil. Kaytarayım mı diye baktık.
Aa bak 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 nasıl da kaytarıyor. Bak görüyor musun?
E, hemen aşağı inip dersini verelim canım benim.
Verelim. Vecdi Baba sen burada otur ısın.
Hı.
Çocuk işte kaytaracak tabii. Üzerine fazla gitmeyin.
Dede ne işin var senin burada?
Ne demek ne işin var? İnsan önce bir hoş geldin der.
Bir an şaşırdım. Hoş geldin. Bu kız insanda kafa bırakmıyor ki.
Nerede Gülbeyaz? Gelmişken onu da bir göreyim.
Ha. Gülbeyaz! Ne yapacaksın bu cadıyı görüp dede?
Kadir.
Neredesin sen?
Geldim işte.
Öt! Ne biçim konuşuyorsun sen?
Kadir dedim sana.
Dede merak etme. Ben onun ağzının payını veririm şimdi. Sana kaç kere kaptana cevap verilmeyecek demedim mi?
Yukarı, yukarı, yukarı.
Ne diyorsun anlamıyorum. Ne kaş göz yapıyorsun?
İstersen beni azarlama, kaptan köşkünde devam et aşkım. Ay, şey, kaptan yani.
Ne?
Ah doğru. Yürü yukarı. E, Vecdi baba, e, dede. Şimdi geliyorum. Burada bekle tamam mı?
Yahu torun.
Geliyorum, bir yere kımıldama.
Gel gel.
Yüreğim el vermedi. Kadir çok bağırıyordu çocuğa.
E, şakacıktan yapay.
Tabii canım, şaka şaka.
Hatırım için yapma Kadir.
Merak etme Vecdi baba. Ben onun abisi sayılırım.
Öyle de olsa yazıktır.
Şimdi iner canını alırız biz onu, sen merak etme.
Tabii alırız alırız. Alalım yani.
Alalım alalım.
Dede. Aman be Vecdi baba. Sen dur, hemen biz geliyoruz şimdi.
Ha şöyle bekliyorum.
Hep böyle mi bunların arası?
Her zaman böyle.
Ee,
Kadir abi göz açtırmıyor Gülbeyaz abla. Hep eziyet çektirip azarlıyor.
demek öyle.
Yürü bakalım yürü.
Ay ay.
Ne diyeceksin dedeme?
Şey, e, bir istediğiniz var mıdır Demir dede? Çay kahve bir şey alıp geleyim size.
Aferin. İşte böyle.
Öz? Utanmaz adam seni. Bu ne biçim davranış? He? Ayıptır ya. Bu teknede iki ailenin de payı var. Bu kızcağızı eziyet edemezsin.
Dede ne oldu birden?
Sözümü kesme. Hareketlerine çeki düzen ver. Okumuş yazmış adamsın. Ona göre davran. Bir daha görmeyeceğim. Gülbeyaz, sen bunun kusuruna bakma. Sana bir daha böyle eziyet ederse gel bana söyle.
<laughs>
Allah Allah. Ne oluyor be? Bu lafları dedem mi etti şimdi?
Eh, haklı adam tabii.
Gülmeyin be. Bundan sonra soracağım her sabah. Dursunoğullarıyla aramız nasıl diye. Ona göre davranacağım geldiklerinde. Gülmeyin dedim be. Gülmeyin diyorum bak.
Beni.
Ben artık ipin ucunu kaçırdım. Kime ne rol yapacağımı şaşırıyorum.
Vallahi benim de kafam allak bullak oldu.
Vecdi Baba sizi bekliyor.
Ona da söylemek lazım artık.
Yıkılır adam.
Ne yapalım, eninde sonunda öğrenecek. Bari bizden öğrensin daha iyi. Bizden öğrenmesi daha iyi, hadi.
Tamam mı? Aldınız mı gönlünü çocuğun?
Aldık Vecdi Baba. Hı.
Vecdi Baba. Biz sana bir şey söyleyeceğiz. İşte bizim gerçek hikayemiz budur.
Sakın kızma bize. Hayatını kurtarmamız gerekiyordu.
E başka çaremiz yoktu. Hem bak fena mı oldu? Arkadaş olduk.
Masal anlatmayın çocuklar. Bana yalan söylemeniz önemli değil. Beni asıl üzen kendinize yalan söylemeniz ya da birbirinize. O dalga kıranda birbirinize söyledikleriniz benim için hala gerçek. Tamam, kabul ettim diyelim, arkadaşsınız. Peki sizin içiniz kabul edecek mi? Bence etmeyecek. Er ya da geç etmediğini göreceksiniz. Sabahki şiir gibi bir gün birbirinizden ayrı kalıp uzaklara yağmur yağdığını görürseniz, o yağmuru yanaklarınızda hissedeceksiniz. Adım gibi eminim bundan. Hadi bakalım sıkı dostlar. Tabii dostluk da önemli bir şeydir günümüzde. Sakın bozmayın. Ben gideyim. Yıllardır derlenip toplanmayı bekleyen bir evim var.
Ya sizinkiler teftişe geliyor. Ben makyajımı tazeleyip rolüme hazırlanayım en iyisi.
Hı. Aferin uşağım. Dursunoğullarını görünce ne yapması gerektiğini öğrenmiş.
Öğretene bakacaksın hala. Başta çok direndi ama tedrisatımızdan geçince ister istemez böyle oldu uşak. Ne yapsın? Siz nereye böyle?
Biz de Ali Cemal'e bakacağız.
E, siz Emice'yle konuşuyordunuz herhal, e, biz bölmeyelim.
Özür dilerim hanımlar, kendimi takdim etmedim. Ben Deniz Vecdi.
Hı.
Bu güzel hanımlar bana isimlerini bahşetmeyecek mi?
E, ismi Gülbeyaz'dır, benim nenemdir. E, bu da halamdır, Meryem'dir.
Memnun oldum hanımlar, onur duydum. Ben gideyim, hoşça kalın.
Eh, cıla cıla Vecdi Baba.
Onur duymuş. Bu da kim Gülbeyaz? Nereden buldun bu adamı?
Uzun hikayedir hala. Ama iyi adamdır Vecdi Baba.
Sana olan aşkım hep akan bir su.
Ya bir kere de neşeli görelim seni be abi.
Seni de bir kere dertli görelim.
Aslında kafam biraz karışıktır. Aşk gemim İstanbul'a demirli galiba.
<laughs> Aman dikkat et. İstanbul'un denizi fırtınalı oluyor.
Hmm, bilmez miyim? O fırtına seni alabora etti de yıllarca kendine gelemedin.
Tahir, bundan bahsedilmesinden hoşlanmadığımı biliyorsun. Artık hayatımda belirsizliklere yer olmayacak. Sonunda ne olur diye düşünmekten hareketsiz kaldım. Artık bazı şeyleri içimde tutamıyorum. Aa yeter be, neyi bekliyoruz ki?
Abi sen ne anlatıyorsun?
Bak Tahir, senden bir şey isteyeceğim. Yarın biriyle bir şey konuşacağım. Ve o kişi kim olursa olsun, söyleyeceklerim de ne olursa olsun beni destekleyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Hı hı.